Değiller.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen bu eşsiz ormanlık alan bir şafak operasyonuyla İ B B'nin elinden alındı ve şimdi burayı milli parklar statüsüne geçirmek istiyorlar. Daha önce pek çok kez gördük ki koruma bahanesiyle devredilen alanlar AK Parti iktidarı tarafından betonlaşmaya teslim edildi. İktidarın doymak bilmeyen rant açlığıyla Belgrad Ormanı'nın muhafaza ormanı statüsünden milli parklar statüsüne geçirilme çabasından dolayı endişeliyiz. Çünkü milli park statüsüne alınan alanlar bakanlık izniyle kolayca yapılaşmaya açılıyorlar.
Burası Bizanslılardan beri koruma altına alınmış olan geniş bir orman yapılanmasıdır.